Sonra biz video izledik.
Kurt yersiniz öyle mi? İyi, hadi bakalım, hoş geldiniz. Hayırlı cumalar, hürmet ederim.
Burada da yine
O zaman bu daha
bu büyük dediğimiz biraz maliyetli olduğu için o firmalar mecburen.
Rivayet olunur ki sultanın işte bu uzun yolculuğunun durakları Çelebi, Katip Çelebi, Sultan Murat kana kana içti kendisine sunulan nar suyu. Allah Sultan Murat kuluna öyle bir ömür serinliği nasip etmişti ki.
Öncelikle izlediğimiz videoda şunu gördük. Gerçekten tarihte olduğu gibi bugün de gerek Şanlıurfa, özelde de Karaköprü her zaman için kıymetli, değeri bilinmesi gereken bir yer. Bu bilinçle bizler de Karaköprü'ye hizmet etmenin onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Evet, dördüncü Murat Bağdat seferine giderken Karaköprü'yü ziyaret ederek öncelikle Şazeli Ali Dede'ye Karaköprü'yü vakfetmesi ve Şazeli Ali Dede'nin öncelikle Karaköprü'ye etmiş olduğu dualar ve öncelikle Karaköprü için gerek huzurun, barışın ve bereketin temsilcisi olması ve bu bereketle birlikte bugün Karaköprü Şanlıurfa'nın en hızlı büyüyen ilçesinin öncelikle herhalde duasının karşılığıdır. Bizler de bu büyümeyle birlikte Karaköprü'ye hizmet etmenin şerefiyle Karaköprü'yü en iyi şekilde hak ettiği yere getirmeye devam edeceğiz. Kıymetli misafirler, öncelikle Karaköprü iki bin on dört yılında yüz üç bin nüfusuyla bugün itibariyle iki yüz on dokuz bin nüfusa ulaşmış olan bir ilçe. Bu büyüme oranına baktığımızda ikinci bir Karaköprü oluşmuş. Ve bizler bu hızlı büyüyen, Şanlıurfa'nın en hızlı büyüyen ve özelde de öncelikle Karaköprümüzün en hızlı büyüyen şu Seyrantepe mahallemize hizmet etmenin, Karaköprü'ye, Şanlıurfa'ya hizmet etmenin onuru içerisindeyiz. Biz buraya söz verdik. Size dedik yeni parklar yapacağız. Şükürler olsun o parkları yaptık. Buraya söz verdik size çok amaçlı salon, taziye yapacağız. Onu yerine getirdik, yaptık. Büyükşehirimiz yine burada semt sahası yaptı aşağı tarafta. Bunun yanında biz buranın yollarından tutun da her türlü hizmetini yerine getirmekle birlikte yine her mahalleye verdiğimiz söz vardı. Dedik ki biz her mahallemize bir okuma salonu yapacağız ki biz buradaki bu büyüme oranını da göz önünde bulundurarak Şükürler olsun okuma salonuyla birlikte şu an gördüğünüz öncelikle dört bin metrekare alanı olan, bin iki yüz metrekare kapalı alanı olan şu kültür merkezini de Karaköprü'ye kazandırmanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Tabii bunu yaparken öncelikle ismini sayamadan geçemeyeceğiz. Çok kıymetli vekilimiz Sayın Mehmet Ali Ceve'nin çok büyük katkıları oldu. Onunla birlikte defalarca TOKİ idaresine gidip buranın Karaköprü'ye kazandırması için mücadele ettik, kazandırdık. Öncelikle tüm vekillerimize, Şanlıurfa'ya hizmet eden tüm vekillerimize ve burayı kazandırılmasında emeği geçen Mehmet Ali Hocama ben burada sizin huzurunda teşekkür ediyorum tekrar hocam.
Burası daha önce de TOKİ tarafından yapılmış ama atıl duran bir yapı durumundaydı. Sağ olsun bir gün hocam şunu bir gezelim dedi. E biz de hemen bunu inşallah belediyemize kazandıralım, insanımıza hizmet etsin düşüncesiyle geldik.
Evet, belediye başkanımız birçok açılışlarımızı, işlerinizi takip edin. Allah razı olsun. Karaköprü'ye gerçekten ciddi hizmetler yapıyorsunuz. En son örneği de budur. Ben daha söz uzatmadan tekrar e, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Karaköprü ilçemizde dördüncü Murat Kültür Merkezi'nin açılışı için toplanmış bulunuyoruz. Tabii çok güzel bir şey. dördüncü Murat'ın Bağdat Seferi sırasında atını Karaköprü'ye çevirmesiyle başlayan bir serüven, bugün burada bir kültür merkezinin açılışıyla devam ediyor. Karaköprü ilçemiz çok önemli bir ilçemiz. Başkanımız da ifade etti. Çok hızlı büyüdü, çok hızlı nüfusu arttı. Ee, bu kültür merkezimizin Karaköprümüze, Karaköprülülerimize hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen başta belediye başkanımıza ve değerli vekilime teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Değerli vekilime de, Metin Başkanıma da emekleri için teşekkür ediyoruz. Gayet güzel bir mahallemiz Seyrantepe. Bu merkezin de çok etkili ve aktif bir şekilde ben kullanılacağına inanıyorum, güveniyorum. İnşallah şehrimize, Karaköprümüze hayırlı olsun diyoruz. Emek verenlere tekrar teşekkür ediyorum.
Seyran Tepe'mize, Karaköprümüze ve Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Buradayız efendim.
Eyvallah. Allah.